Michael'a kendi evinde bir puro keyfini bile çok gören Amanda, kendisine ağza alınmayacak laflar söylediğinde Michael'ı sinirlendirmiş, bu öfkeyi gören Fabien onu yoga seansına davet etmişti. Burada üç tane yoga hareketimiz vardı ve birinin adı da Dark Souls serisine gönderme olan Praise the Sun. Fakat bu küçük yoga seansımız Fabien'in Amanda'yı nahoş bir pozisyona sokmasıyla birlikte Michael'ı rahatlatmaktan çok öfkelendirmişti. Yine kötü adam konumuna düşen karakterimiz, madem karımla aram iyi değil, bari çocuklarımla vakit geçireyim diyerek Jimmy ile Burger Shot'a doğru yola çıktı. Bunun sıradan bir baba oğul vakit geçirme aktivitesi olacağını zanneden Michael, oğlunun ikram ettiği içecekten bir yudum almasıyla birlikte uyuşmuş, Jimmy tarafından yolun ortasına atılmıştı. Kim bilir kaç saat etkisinde kalmış aslında iyi niyetli olan bu baba eve döndüğünde ailesinin onu terk ettiği gerçeğiyle yüzleşmişti. Ailevi problemler bir yana bu bölümde Dave'in adeta amiri diyebileceğimiz Steve Haynes karakteriyle tanışmıştık ve bizden Bay K'yi ajans binasından çıkarmamızı istemişti. Üç ana karakterin ilk defa bir araya geldiği ilk görev budur. Soygun tecrübelerinden bu tarz işlere alışkın olan grubumuz Bay K'yi F I B'ye teslim ettiğinde bölümü tamamlamıştık. Trevor uçakla ayrıldı, Michael elinde kalan son mal varlığı olan bisikletine doğru yürüdü ve Franklin ise çoktan evine vararak motorunu temizleme işlerine geri döndü. Kendisinin dört tane görevi biriktiği için bu bölüm biraz bunları temizleyelim istedim. Trevor'dan gelen bir mesaj bize nasıl ateş edileceğini öğrenmemiz gerektiğini söyleyerek atış poligonuna gitmemizi tavsiye ediyor. Oyun neden sürekli bunu vurguluyor anlamış değilim. Bu muhabbet ilk olarak Martin Madrazo'nun peşimizdeki adamları vurduğumuzda açılmıştı. Ardından Trevor'ın da kendisiyle ilk karşılaşmamızdan sonra bunu söylemesi, acaba oyun ileride sizi bir göreve mi hazırlamaya çalışıyor düşüncesi oluşturuyor. Belki de sadece bakın oyuna bunları da ekledik, sadece ana hikayeye odaklanmak yerine bu aktiviteleri de yaparak oyun keyfinizi ve sürenizi arttırabilirsiniz mesajıdır. Sonuçta aim dediğimiz olay oyuncunun kendi yeteneğine kalmış. Yani atış poligonuna gidip saatlerce çalışsanız daha iyi nişan almayacaksınız. Mafia üçte böyle bir sistem vardı yanılmıyorsam. Siz yeteneklerinizi geliştirdikçe imleç daha da küçülüyor ve headshot atmanız kolaylaşıyordu. Fakat bunda öyle bir olay yok. Sizden öğrendiğim kadarıyla bunun tek faydası daha fazla mermi taşıyabilmek. Bu arada Mafia üç demişken kanalım sadece bir G T A kanalı değil. Bu bir süreç, faz. Kanalımı tanımlayacak olsam çeşitli oyun serilerinin hikaye arşivi derdim. Başladığım işi bitirmeyi sevdiğim için ardı ardına G T A videoları geliyor. Mesela indirimden bütün Batman serisini aldığımda aylarca aynı seri üzerinden ilerlemiştim. Ve bu videolar beş bin bile izlenmezken ben seksene yakın videoyu istikrarlı bir şekilde çektim. Yani sırf G T A serisi çok izleniyor diye bundan devam ediyorsun düşüncesi yanlış olur. Mafia serisinin de elden geçirilip Definitive Edition'ı piyasaya sürüldüğüne göre bu seriyi de kanalda görmeniz yüksek ihtimal. Döndük şimdi tekrar G T A'ya.
İlk yapacağımız yan görev, sapıklık derecesinde fotoğraflar çeken şu paparazzi Beverly. Adam işine o kadar bağlı ki gizlice fotoğraf çekebilme ümidiyle çöpün içine kadar girmiş. James McGill de çöpe atılan evrakları bulmak için böyle bir yere giriyordu. Bu aralar Better Call Saul izlediğim için aklıma nedense hep bu örnekler geliyor. Beverly hakkında bir realite şovu yapmayı düşünüyorlarmış ve kendisi bununla meşgulken fotoğrafları çekmesi için birine ihtiyacı var. Franklin yine başta reddetse de acelesi yok, ben sana liste göndereceğim, sen denk geldikçe çekersin sözünü duyunca kabul ediyor. Üstelik bu zamana kadar yaptığımız işlerin hiçbirinden para almadık diye hatırlıyorum. Franklin belki de ödemeyi topluca alırım düşüncesiyle adama yardım etmeyi sürdürüyor. Beverly tekrar çöpe giriyor ve biz de motorumuza gittiğimizde bu yan göreve hemen başlamıyoruz. Tıpkı Omega'nın toplanabilir uzay parçaları veya Maud'un kefalet görevi gibi uzun soluklu türden. Yine de ben videoda biraz sıçrama yapıp bunları göstererek aradan çıkarmak istiyorum. Haritanızda yeşil yeşil daireler beliriyor ve yaklaştığınızda Beverly sizi arayarak orada gerçekleşen olayı ve kimin fotoğrafını çekmenizi istediğini söylüyor. Adam ortamda bulunmasa bile infosu gerçekten sağlam. Ne kadar creepy bir adam olsa da işinin hakkını veren bir paparazzi. Kişilik olarak değil de mesleğine yaklaşım ve tutkusu olarak bana Jake Gyllenhaal'ın oynadığı Nightcrawler filmindeki karakteri hatırlatıyor. Burada Poppy Mitchell, yani bizim muzu arkadan alma vakasıyla tanıdığımız kişi, arabasıyla polisten kaçarken tespit edilmiş. Bizden tutuklanırken bir fotoğrafını çekmemizi istiyor. Ben de zannediyorum ki kadına yaklaşacağız ve polisten kaçarken Franklin otomatik olarak fotoğrafını çekecek. Dibine kadar giriyorum, aracına çarpıyorum ama tık yok. En sonunda kendisi kaza yapıyor ve oyun size fotoğrafı çekmeniz için fırsat veriyor. Tutuklanırken demişti hatırlarsınız. Fotoğrafı biraz erken çektim ve yanlışlıkla Barry'e gönderince bir fotoğraf çekme imkanım daha oldu. İş bittikten sonra sizi arıyor ve tahmin edebileceğiniz gibi yine herhangi bir ödeme almıyorsunuz. İkinci fotoğrafını çekeceğiniz kişi ise Prens Georgina. Kendisi anladığım kadarıyla üst düzey, elit bir insan ve ülkesi için tüttürmeyi severmiş. Yani anlayacağınız üzere burada illegal bir madde alışverişi dönüyor ve etrafta korumalar var. Bu bilgiyi de Beverly'nin muhbirinden alıyoruz. Söylediğim gibi adamın infoları sağlam. Sizi görmesinler diye çatıya çıkıyorsunuz ama ben burada yüzünün de görünmesi gerektiğini düşündüğüm için ön tarafa yaklaştığımda korumalardan biri beni fark ediyor. Franklin adeta tutuşmuşçasına aracına atlıyor ve yine ödeme alamıyorsunuz. Hatta bu diyalogdan parayı vermeyip bir iş çevireceğini anlayabilirsiniz.
We?
Oh, yeah, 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 yeah. Mi casa, tu casa.
Diğer yan görevimiz ise Barry'e. Yani otun yasallaşması için kendi yetiştirdiği otlardan insanlara ikram edip onlardan imza alan adam. Üç karakterin de bu adamla irtibat kurabileceğini söylemiştim. Fakat Franklin'e özel bir görev serisi yapmışlar. Bu sefer adamı stand başında otururken değil de elinde Postal Dude gibi bir imza listesi tutarken görüyoruz. Adam işleri iyice abartmış. Halka açık mekanda ot çekerek hükümeti devireceğiz gibi uçuk fikirler edinmiş. Eğer işin içinde tüttürmek varsa ben varım diyen Franklin farkında olmadan bu işin büyük bir parçası oluyor. Hatta bel kemiği diyebilirim.
Çünkü halka açık alanda bu aktiviteyi birçok kişiyle yapacaksanız bu üründen çok fazla miktarda olması lazım. Barry bunları araçlara zulalamış fakat gidip alma işini Franklin'e kilitliyor. Tabi bunlardan önce size ufak bir sample ikram etmeyi de unutmuyor. Michael'a uzaylılar gördürten, Trevor'a palyaçolar gördürten o ürün Franklin'e hiçbir şey yapmıyor. Kendisi her ne kadar çok kurulan bu çöpten bir farkı yok bunun dese de Barry'i mal ediyor, adam oracıkta yere yığılıyor. Bu görevi sonra devam ettireceğiz.
Anyway, just get the stuff. It's a revolution, and then call me.
Crazy motherfucker.
Franklin bir bakayım teyzem ne yapıyor diye evine gittiğinde pek hoş karşılanmıyor. Üstelik evden Lamar çıkıyor. Hani ilk bölümlerde diyordu ya senin teyzen şöyle güzel böyle iyi. Bizim Vinewood tepelerine taşınmamızı fırsat bilip adam işi ilerletmiş belli ki. Bir de çeteyi artık eskisi kadar önemsemediğimiz için bize nutuk atıyorlar. O sırada Trevor geliyor. Adam nasıl olduysa Franklin'in telefon numarasını da evini de öğrenmiş. Başta Dennis'in tarafını tutar gibi görünse de Trevor dengesiz bir adam. Boşuna demiyoruz.
Darling, why don't you go get yourself something nice, okay?
Thank you. Is, is it seven dollars?
I said something nice, not expensive. You want to be a greedy fucking cow, huh? No. Now get the fuck out of here, all right?
You men are all the same.
Şehre yeni geldiği için biraz arkadaş edinmek isteyen Trevor, bu ikiliye dahil olmak istiyor ve birlikte Stretch işi olarak duyduğumuz bu şeyi yapmak üzere yola çıkıyorlar. Gideceğimiz yer hepimizin çok yakından tanıdığı Grove Street. Ayrıca San Andreas hikayesini de bu şekilde izlemek isterseniz şuraya tıklayabilirsiniz. Lamar Stretch'le bir kokain alışverişi ayarlamış ve bunun yükselmeleri için iyi bir fırsat olacağını düşünüyor. Bu arada C J'in uğruna yirmi oyun saati boyunca çabaladığı Grove Street artık Balla bölgesi haline gelmiş. Ne oldu ne bitti bilmiyoruz ama artık Grove'dan eser yok. Elinde bir çanta dolusu parayla sesini kalınlaştırıp profesyonel görünmek isteyen Lamar, üründen biraz tadıyor ve beğendikten sonra alıp gitmek isterken Trevor dur bakalım diğer taraftan da bir tadalım diye ürüne asılıyor ve ortadan ikiye yarıldığında bunun bildiğiniz tuğla, alçıpan tarzı bir şey olduğunu görüyoruz. Tabi adamların mahallesinde kusurlu mal sattıklarını iddia ederseniz size saldırırlar. Burayı özel yeteneği sayesinde Trevor'la oynamak daha kolay. San Andreas'te bisiklet sürerek geçtiğimiz bu yollarda tüm çete üyelerini katlederken olaya polis de dahil oluyor. Ve ekibimiz kanalizasyondaki jet skileri atlayıp kaçmaya başlıyor. Böylece Stretch denilen bu adam bizi bir kez daha kötü bir duruma sokmuş oldu. Anla artık Lamar, bundan sana fayda gelmez. Böyle kaçmayalım, dağılalım dedikten sonra Franklin bir yana, Lamar'la Trevor bir yana kaçmaya devam ediyor. Polisleri atlattıktan sonra eve dönüş yolunda Trevor şu soruyu soruyor. Neden sen baştan aşağı yeşilken ballalar baştan aşağı mor?
Man, we don't do that Shit no more.
Oh yeah? So how you know what side someone's on?
Man, you just know. Them ballers might wear a purple hat or like a shirt with some purple in it, or maybe like a hat with a B on it for the baller shit. And you know how we get down the families, we rock the Feuds hats with the F's on it, you know what I'm saying? Or rock the green kicks with the green laces.
Okay.
Trevor gibi bisiklet için dört adam vurabilecek biriyle bir aktivite yaparsanız onun pek de normal gitmesini bekleyemezsiniz. Böylece Franklin'in görevleri şimdilik son buluyor. Michael'da zaten durumlar bildiğiniz gibi. Trevor'ın da henüz uygulamaya koymadığımız şu küçük soygun hazırlığı vardı derken bilinmeyen bir numara arıyor. Steve Haynes. Yüz yüze konuşmamız lazım. Townley yolda, sen de gel diye bizi bir depoya davet ediyor.
Ah, you gotta quit that shit, man.
Yeah, I know.
I take speed mostly, and look at me. Boom! Best shape of my life.
İçeriye girdiğimizde Devin Weston'ı görüyoruz. Bu adam daha sonradan oyunun adının hakkını verdirtecek. Biz şimdi onu geçelim. Asıl önemli olay Trevor'ın Dave'i tanıması. Adeta Kolpaçino'daki ben seni nereden tanıyorum sahnesi yaşansa da henüz bundan bir şey çıkmıyor. Geçen bölümde Bay K'yi F I B'ye teslim etmiştik ve bu sefer de ağzından laf almak için bizi çağırmışlar. Yani adamlar ellerini hiçbir şekilde kirletmiyor. Bu adam hiçbir şey bilmediğini, sadece müzik sistemi kurduğunu söylese de bizimkiler bunu ajan sanıyor. Benim fikrim şu şekilde. Bu bir teröristin evine müzik sistemi kurmaya gitti. Bir takım şeylere kulak misafiri oldu. Bu adam da ülkeye zararı olabilecek biri olduğu için hakkında bilgi almak amacıyla bizim Bay K'ye işkence ediyorlar. Adam başta bize Rockford tepelerindeki bir evi söylüyor. Böylece Michael'la Dave saha görevi yaparken Trevor da adama işkence ederek sürekli bilgi alacak. Fakat bu ev bizim aradığımız ev değil. İstediğiniz aleti seçerek adamın üzerinde kullanabilirsiniz. Hatta görevi yüzde yüz bitirmek için hepsini bir defa denemeniz şart. İlk seçimimiz yüzüne havlu koyup su dökmek oluyor. Size bu sahneleri açık açık izletemem çünkü YouTube artık bu tarz şeylere çok takılıyor. İkinci bölümün sarı dolar aldığını söylemiştim. Su dökme işini abarttığımız için adamımız bayılıyor. Biz de Left four Dead'deki adrenalin şırıngasını basarak sorgumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi aldığımız adres Chumash. Kahve molamız yarıda bölünüyor ve Chumash'a gidiyoruz. Ayrıca yolda bu ikili sürekli Trevor problemini nasıl çözeceklerinden bahsediyorlar. Brad'den gelen mesajları bürodaki stajyerler yolluyormuş. Zaten kendisinin öldüğünü söylemiştim. İşlerin patlak verme sebebi biraz da bu Brad yüzünden oluyor aslında. Michael keskin nişancı tüfeğini kuruyor fakat bize hedefin açık bir tanımı lazım. Bay K'nin koluna İngiliz anahtarıyla vurduğumuzda hedefin ortalama boyda, ortalama kiloda, ortalama bir Azerbaycanlı olduğunu öğrenmemiz yetmiyor. Çünkü bu mekandaki herkes bu tanıma uyuyor. Yanlışlıkla başka birini vurursanız olan bu.
Oh! You get kicks out of killing innocent women now? The report I'm gonna have to write. Stevie f***ed it.
Trevor adama penseyle ufak bir diş tedavisi verdikten sonra bize verdiği yeni bilgi adamın sakallı olduğu. Fakat bu da yetmiyor çünkü Çumaş'ta sakal bildiğiniz moda. Yani evdeki çoğu erkek sakallı. Bu sefer Bay K'yi bir güzel kızartıyoruz ve aradığımız adamın sigara içtiğini, hatta biri bitmeden diğerini yaktığını ve solak olduğunu öğreniyoruz. Yani birini sırf sigara içiyor, sakallı ve solak diye öldüreceksiniz.
Can get while clipping a guy who probably don't deserve it. And now I'm taking the shot. Davey, I got someone. Definitely a lefty. Redwood smoking, bearded, maybe, could be, used to be, Azerbaijani.
İş bittikten sonra Haynes benim badminton maçım var, sen onunla ne yaparsan yap, hadi görüşürüz diyerek Bay K'yi Trevor'a teslim ediyor. Ve o da kendinden beklenmeyen bir şekilde adamı öldürüp kurtulmak yerine ben bürodakilerin bana ne yapmamı söylemelerini sevmem diyerek Ferdinand Kerimov'u senin artık bir ailen, bir hayatın yok, hadi bin uçağa git diyerek havalimanına bırakıyor. Ve F I B'nin Ferdinand Kerimov serisini tamamlamış bulunuyoruz. Fakat bir görev biter, bir diğeri başlar. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Her bir yorumunuzu okuyor, sorularınıza cevap veriyor ve mantıklı bir tavsiye ise dikkate alıyorum. Maddi destek olmak isterseniz katıl kısmına göz atabilirsiniz. Ha benim param yok, ben izler geçerim derseniz videolarımı sosyal medyada paylaşarak da destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.